Merhaba arkadaşlar hepinize. Bu aralar paranormal şeyler oluyor. Direkt bunu konuşarak <laughs> girmek istiyoruz Evren'le. Ee, geçen de hani bizi ta- tanınmaya mı başladık diyeceğiz.
Evet.
Yok, daha o kadar izlenmiyoruz. Hani belki ileride olur da duruyorlar duruyorlar. Çikolata yazıp böyle gidiyorlar chat'e. İşte ne oluyor falan diyoruz, cevap vermiyorlar.
Evet.
Soru işareti koyuyoruz, cevap vermiyorlar. Başka bir şey yazıyorlar. Sonra jujutsukaisen yazıyorlar. Soru işareti atıyoruz, cevap <laughs> vermiyorlar.
Evet ya. Cevap verseler yine neyse.
Jujutsukaisen takımı falan. Tamam hani o normal kostümden dolayı da. Yok kanka, kostümsüz halimizdeyken de mi öyle demişlerdi?
O o el kostüm yoktu bizde.
Çok garip ya. Hadi o neyse de çikolata ne alaka bir anda da.
Durup dururken söyledi. Aynen. An- Anlamadık sanki.
Sen ne, ne alaka yani? Kim deniyor? Yok yok, abartma. O kadar kibirli değiliz arkadaşlar da şimdi merak ediyor insan. Acaba ondan dolayı mı değil mi?
Ben meraktan ölüyorum. Yalan söylemeyeyim.
Yani ya da n- ne alaka yani ya da eğer bizi izliyorsanız, karşımıza çıkıyorsanız Discord'a gelin lan. Manyak mısın?
Evet evet.
<laughs> Gelin orada oynayalım.
Ben bunu hızlıca keseyim hemen geleceğim.
Ben buna şey aldım. Ormanda hızlanma şeyi var ya. Daha çok hızlı gank gidebiliyorum artık.
Çok güzel, mantıklı.
Bir de Can şu an videoyu izliyorum bilmiyorum ama beni hızlı kesiyorlar V S'lerde. Ya hem V S'de olup hem bu kadar kötü oynayan bir admin olabilir. <laughs>
Yok be.
Kanka ne bileyim, beni çok zorluyorlar.
Hadi bir yerlere saldıralım, ben kan istiyorum.
Vahşet geliyorum. Hadi Muhittin'i alalım.
Şunu alalım hızlıca.
Onun ismini o oldlar bilir. Neden Muhittin dediğimizi.
Evet evet.
Dalalım deyip seni terk etmem.
Hayır. Otomatik atmanın cezası işte bu ya.
<clears throat>
Saldıralım.
Bana mı diyorsun? Ben de saldıracağım ya.
Ya bu çocuklar burada da saldırsalar keseriz rahat bir şekilde.
<laughs> Geliyorum. Aa, arkamdan düşman getiriyormuşum kanka, kusura bakma.
Tamam gel gel keseriz.
Gel.
Keseriz. Çok rahat keseriz.
Durdurdum. Durdurdum. Kaçamam. Vurdum. Aa, <laughs> kullanıyormuş lan.
Oha ben de kestik zannediyorum. Harika.
Tam takıldı orada.
Çok dayak yedim. Çıkıyorum.
Ben canı az. Bir saattir alamıyorum. Ya gitme artık.
Tamam kanka ben ben bir tur gideyim. Ormanlarımı alayım.
Hı hı.
Hemen geri geleceğim. Üf, aksiyon var ben yokum bak. Olmuyor böyle.
Ya Brody ne oluyor öyle, tövbe yarabbim. Bir ışınlandı, bir şey oldu. Cinlendi bizim Brody. Hı.
Kanka keseriz.
Kanka keseriz de. Canım çok az. Araba gidiyor.
Manam falan da yok ha. Bana dalsalar beni keserler. Kanka sen de öleceksin.
Ya hayır ya, ben böyle tahmin etmemiştim.
<gasps> Gitmem lazım.
Girecektik, kesecektik.
Aşağıdan gelseler. Selena burada olsa beni keserdi.
Senin Beyz beyz atacaktım.
Bozuk çikolata.
Hayallerim bile vardı yani.
Olsun olsun.
Kötü oldu, kötü oldu. Hemen aşağıya.
Evet arkadaşlar, artık size kötü örnek olmamak için yeni bir söz keşfettik.
Bozuk çikolata.
Bozuk çikolata diyeceğiz artık. Beyin yoksunu falan değil.
Hayır, artık onları bıraktık.
<chuckles> Bıraktık çünkü geçen, geçen de bize neredeyse biri düşman oluyordu.
Daha doğrusu bıraktım. Tufan kullanmıyor ama ben kullanıyordum.
Az daha dedik tamam bırakalım artık, çocuklarla çocuk olmayalım.
Bence artık bunları bırakmanın zamanı gelmiş de geçmiştir.
Aynen. Geliyorum kanka.
Şimdi ben şunu hızlıca bir çekeyim.
Ama
Yukarıya gidelim veya aşağıya bir yerlere.
ne? Aa, dur dur. Gel buraya. Ha bunun canı ha tamam.
Bir keserler bence. Gel biz de <gasps> Gel, aksiyon saldıralım.
<gasps> Ha bence burası. Eyvah, ben de öldüm galiba. Kanka!
Hayır, hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Lan!
Hiçbir şey yapamaz. Keseriz. Keseriz.
Beni kesecek. Elimden geleni yapıyorum. Hızlan. Bir şey yap. Ha.
Harika. Tamam. Gel geri çıkalım.
Tamam. Burada pusacağım.
Ben gideyim ormanıma gideyim.
Beni gör.
Kanka orası bence riskli.
<gasps> Beni kimse görmedi. Ben gidiyorum. Beni görecek kanka birazdan.
Kaçabildin mi?
Kaç.
Dur geliyorum yanına.
Tutamadı.
Geliyorum.
Ip.
Ah be, yetişemedim. Ama intikam almak için şimdi burada bu adamı keseceğim.
Işınlanmaya çalışırken. Hadi Selena'yı kes.
Sen kimsin lan Tufan'a ha?
Helal be. Cüp diye yut.
Bozuk çikolata.
Cüp diye yut. <chuckles>
<chuckles> Allah'ım ben buna alışamayacağım. Bu hangisi gerçek hangisi kopya anlayamıyorum.
Sinirlenince öyle bir bozuk diyeceksin ki ben inanıyorum. Güleceğim bile yani, o kadar komik bir değil. Ha ortada ortada bayağı bir kaos var şu an.
Hı?
Ah başımdandı. Ee, sonra
Ya ama ölmedi bu adam. Helal be, çok iyisin.
kule altı kesmeye çalıştı beni. Arkadaşlar, Xavier'a kule altı dalmayın. Yani oynamayı biliyorsa orada sizi dondurabilir.
Bir de Gojo kostümü varsa direkt yani kaçın, uzaklaşın oradan.
Yok abartmayayım, o kadar da değil de.
<chuckles>
Mesela beni V S'de kesiyorlar kule altı. Ben iyi iyi bir Xavier. Oha oyu. Ya kanka ne oldu tahmin et.
Tam konuşuyordum.
Telefonla arkadaşım aradı, oyun kastı, bir baktım ölmüşüm.
Ya bu yapılacak iş mi şimdi? Ayıp.
Hüseyin beni gerçi videoları izlemiyorsun. <chuckles> Sana izle diye daha etmedim.
İzlemiyorum.
Ama <chuckles> ileride sana anlatırsam beni sekiz buçuk gibi arama.
Beni arama.
Pardon altı buçuk gibi. Saati geç belledim ben de. Bak böyle Xavier olmanın amacı şudur: Çalmak.
Ben şu kapıyı bir kapatayım.
Çalıp gelişmeniz lazım ki oyun sonu güzel şeyler yapın.
Kesinlikle. Mesela ben şimdi bu middeki adamı yiyeceğim.
Ya tam aynen tam adamı öldürecek. Ben de çalacağım. Bak izleyin. Bak. Evet.
Evet, çok güzel.
<chuckles>
Çok iyi. Güzel.
Evet. Bunu Gojo, Gojo oynama tarifesi diye paylaşacağım şey Shorts'tan.
Uygul Bu uygulamalı gösterimiydi arkadaşlar.
Aynen uygulamalı gösterimi. Gerçekten.
Çok iyi.
Bu kadar denk gelmedi. Bundan birkaç video önce de kaplumbağasını, <chuckles> sonra filini, mavisini, eee, sonra düşmandaki mavisini bile, düşmanın mavisini çalarken çaldığı şeyi bile çaldım.
Kalmadık diye kalmadı yani her şey çalındı.
Öyle öyle bir şey oldu. Bak şimdi mesela Layla'yı almaya çalış yok almadı.
Bir dakika, ben şimdi o adamı öldüreceğim ama bir görmem lazım. Kanka canım çok az.
Eyvah.
Cidden canı hiç yok.
Ah be. Canım onun da çok az. Bu kadar
Bir dakika, geliyorum ben oraya. Hemen olay yerine intikal edeceğim.
Kanka canı minnacıktı. Bu kadar şey söyledikten sonra salın beni kule altı kesmesi.
Yok yok, olacak olacak.
Yok. Ya kule altı kesmedi.
Ben aşağıya gidiyorum.
Benim canımı uzakta azaltmıştı şimdi. Öyle bir şey de var.
Yani.
Benim mesafemi korumam lazım.
İkisi, ikisi farklı şeyler şimdi.
Şimdi Xavier oynamak istiyorsanız yakın dövüşü sevmemeniz lazım benim gibi. Mesela geçenlerde Arlott aldım. V S'de bir sekiz dört falan oynamıştım.
Ya hayır, onlar özellikle sana oynadı aslında.
Ve Evet. V S dediğimde bu arada arkadaşlar bizim Discord'daki Allah kahretsin, bunu söylerken öleyim ya ben.
Benim de, benim de senin savunma şekli. Aa, Allah valla. Kanka bunlar beni kesecek.
Geliyorum. Bana doğru gel.
Lütfen yarın help. Ah!
Helal. Ne? Nerede o Layla?
Otomatik bastı biliyor musun?
Ha, diğer taraftaymış ya.
Bu kötü oldu.
Bizim V S dediğimiz de Discord'daki V S'lerimiz arkadaşlar. Gelebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, siz de Discord'daki V S'lere katılmak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmındaki linkten gelebilirsiniz.
Evet. Kazananlara bir T L veriyoruz.
Evet.
Öyle bir ayrıcalığınız var. Bir de Discord'da sizi tebrik edip rol veriyoruz. Gerçi şu an kazananlar genelde moderatörler olduğu için <clears throat> pek bir şey vermiyoruz.
Rol veremiyoruz.
Aynen. Rol var da şey yok. Para vermiyoruz. Onları zaten.
Evet evet doğru. Şimdi yanıltma olmasın.
Eyvah.
Keseriz. Çok harika.
Çaldın mı?
Evet.
Çalamamışım.
Olsun. Şimdi kanka Lord.
Hı.
Gel girin orada hızlıca alırız bunu.
Hadi.
A D C'de yok ya.
Tamam. Sadece geldi bu arada.
Çok güzel.
Olmak zorunda tamam. <chuckles> Ya Atlas'ın yazdıkları.
<laughs>
Hiç tasvip etmiyorum. Eyvah.
Atlas tam bir bozuk çikolata, çikolata, gofik her şey yani.
Aynen. Kofik.
Bu maviyi bana salacaksın inşallah. Saldı.
Allah'tan Selena'nın üçlü şeyine yakalanma.
Hadi gel biz birlikte şu oyunu dağıtalım hadi.
Gel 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 yardım. Tuttum.
Kanka geliyorlar.
Kanka geliyor.
Allah öldüm.
Ben... Hayır. Elimden geleni yapacağım şimdi.
Ya cidden var ya. Kesersin. Harika.
Aa, kaçma.
Kaç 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 kaç.
Lan yanlış yere attım. Oto atınca işte böyle oluyor.
Kanka nazar nazar.
Ama bunda
Hepsi bunların nazar.
bu oto atmamın sebebi şu. bir ikiye hızlı basınca direkt donduruyor adamları. Stunlıyor. Onu da sürekli öyle denk getirmek için hızlıca basmamız gerekiyor. Yönünü belirlemeden yapınca daha hızlı donduruyor adamları.
Şimdi, şimdi Zilong'u izliyoruz. Harikasın Zilong. Harika. Cidden harika tek kelimeyle.
Kesin. Evet, bu arada minyonların önünü Lord varken açmamamız gerekiyormuş. Bunu öğrendim.
Kesinlikle ama yine yukarıda açtılar. Olsun.
<chuckles>
Artık çok daha sakin bir insan olacağım. Her şeye olum
İki, iki dakika sonra evren.
her şeye olumlu yaklaşacağım.
Salak insan. Lord'u <chuckles> Lord'a dal demedim mi ben sana?
Olacak bu arada dediğin şimdi yaşanacak.
Aha. Kanka.
Öl bakayım.
Çok iyi.
Ama sen ölme.
Dondurdum. Çok iyi.
Kanka ölüyorum.
Hayır.
Allah'ım Allah'ım.
Hayır.
Ya niye bunlar sürekli bana oynuyor ya?
Burada biri yok. Tamam. İtemlerim çok iyi. Geliyor.
Kanka burada.
Üstten onu sıkıştıracağız. Tamam, o geri gidiyor artık, o sizde.
Ya sen zaten kaçamayacaksın ki ne zorluyorsun? Öl bakayım.
Tüh. Çalacak, çalacaktım çalam. Çalam.
Şimdi burada birileri var.
Hadi araba çarp. Ya araba buraya çarpmayacaktın. Bir şey diyeyim, bence buraya oynayabiliriz ya.
Geldim.
Oha öldü.
Ha canı çok. Evet.
Çok iyi. Kanka burayı kazandık bence.
Kırmızıyı alalım bence.
Oha oha. Kanka gel Lord'a girelim.
Iı,
Alır mıyız Lord'u? Bence alırız.
Ben öldüm, ben öldüm.
Deneyelim şansımızı. Araba da var. Zaten a- baksana Lord'un yüzde otuzu gitti şu anda.
Tamam. Sen dakika on iki lordunu böyle hızlı aldım.
Tamam, mis gibi Lord da aldık.
Kaçın, ölmeyin ama.
A D C Heh, kuleyi tuttu güzel. Ben de yukarıya gideceğim.
Kuleyi tutmuyor bu arada. Senin şeyini kesip gitti. Ben gidip tutacağım şimdi.
Ama hiç yok o adamın. Kesti mi? Kesti.
Kesti. Aa tam lordu temizlemiyoruz. Bıraktım onu.
Şimdi mide oynar mıyız sence?
Gel. <gasps> Hayır. Hayır.
Kanka benim hatam, benim hatam.
Güzel.
Niye ileri gittim? Aa, Zilong yukarıdan oyunu bitirecek.
Aa ben ölmüşüm.
Olsun. Zilong bayağı açtı kuleyi.
Ben bir ben ölmüşüm.
Hadi biter bitmez. Ah be çocuk.
Öldüm.
Nazar nazar.
Yazar ya. Tüh.
Kesinlikle ben de yedirmedim. Ne oldu biliyorum, geçen gün dersteydik. Hoca on beş dakika boyunca gelmedi, tamam mı? Dedim ya, dedim hocaya ne oldu acaba derse gelmiyor.
Tamam.
Dememden beş saniye sonra hoca geldi. Dersi unutmuş. Sonra aklına geldi.
<chuckles> Evren şomazlık özelliği <unintelligible>
Arkadaşlarım bana demez mi? Ya sen niye bu kadar, sen niye bu kadar şomazlısın çocuk, sus falan. <laughs> Dedim ben bir daha konuşmayacağım.
Klasik haline dönmüşsün.
Gerçekten yine. Neyse ben gideyim değerli mavi buff'ımı alayım.
<chuckles>
Hadi çık. Bir orada da oyun biter bu arada, ciddiyim. Biter. Adamları tek tek yakalayabilsek. Yok mu ya? Kanka ben yukarıdan oyunu bitirmeyi deneyeceğim.
Tamam.
Ya ışınlanma niye çalışmıyor ya? Of! Kanka iki kere ışınlanmaya bastım. Elim kaydı galiba. Öldüm maalesef.
Olsun, olur öyle şeyler. Ben oyunu bitirmeyi deneyeceğim.
Ha, Sanda oyunu bitirmeye oynuyor şu an.
Hayır. Hayır, bitti mi oyun? Ya, ya
Yani arabada
gel oradan geri. Gel, hatırlıyorum geçen videoda böyle San gitti.
Salak insan diye bağırıyorum.
Bugün attığımız videoda da aynı şekilde San oyunu bitirdi. Bu şekilde.
Ha, evet evet. Dejavu oldum.
Yine aynı şeyleri yaşayacağız. Şimdi hızlıca bir lord almamız lazım ya.
İnşallah.
Yukarısı gidecek.
Lord'u çalmamıza rağmen böylelerse, pardon Lord'u. İşte alırlarsa yandık.
Lord yazdım. Kanka
Ben binecektim ya. Gel sana alalım.
yukarıyı tutabilecek miyim?
Ha sen, aa ben seni bu sandım.
Ben öldüm ya. Hadi Lord alalım bence. Alırız.
Ya bırak. Hayır.
Ne oldu?
Kanka Atlas oyun yaptı bize, orta çalıdan çıktı.
Vurdum.
Ölmemen lazım, kaç. Edit oyunu bitirecek kanka. Kanka edit oyunu bitiriyor.
Gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum.
Kuleye vuruyor.
Değil mi?
Böyle oyun bitmemeli.
Bitti mi cidden?
Böyle oyun bitmemeli.
Nasıl ya? Bak yine aynı muhabbet.
Neyse arkadaşlar.
Ardı arkası kesilmiyor ya.
<chuckles> Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Neyse ben ne hiçbir şey demeyeceğim. Susacağım sadece.
<chuckles> Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.